Herkese merhaba. Esra'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Şimdi sizlerle kahvenizin yanına eşlik edecek çok mu çok güzel bir atıştırmalık yapacağız. Bir paket burçak bisküviyi rondomuza alalım. Un haline gelip iyice ezilene kadar rondodan geçirelim. 2 yemek kaşığı kakaoyu ve 3 yemek kaşığı kahvaltılık çikolatayı rondoda çektiğimiz bisküviye ekleyelim. Ve tekrar bütün malzemeyi rondodan geçirelim. Karışımı ceviz büyüklüğünde yuvarlayarak küçük toplar haline getirelim. Arkadaşlar, kahvenizin ve çaylarınızın yanına yapabileceğiniz harika ve çok pratik bir atıştırmalık oluyor. Mutlaka deneyin derim. Gerçekten çok güzel oluyor. Arkadaşlar, bu karışıma birazcık da süt eklerseniz çok daha güzel yuvarlanacaktır ve kıvamı çok daha güzel olacaktır. Birazcık süt koymanızda fayda var. Şimdi bu hazırlamış olduğumuz minik ve sevimli toplarımızı yarım saat derin dondurucuda bekletiyoruz. 200 gram sütlü çikolata ve 200 gram bitter çikolatayı benmari usulü eritelim. Erittiğimiz çikolataya yarım çay bardağı kırık fındık ilave edip karıştıralım. Buzluktan çıkarttığımız toplarımızı çikolatamıza batıralım. İçinin dolgusu, çikolatası, bol fındığıyla harika bir atıştırmalık oldu. Herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.